Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda çok lezzetli ve yumuşacık bir poğaça tarifi var. Umarım siz de bu tarifi dener seversiniz. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Ama tarife geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aşağıya link bırakacağım. Şimdi artık tarife geçiyorum. İlk olarak sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağımı, bir yumurtamın beyazını, 1,5 çay kaşığı, yani 2 oldu biraz, tuzumu ve 2 tatlı kaşığı şekerimi güzelce çırpıyorum. Bu çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum zaten. İçi dışı yumuşacık oluyor. Piştiğinde de size güzelce göstereceğim. Şimdi mayamı da döküyorum içine. Bir paket kuru mayamı. Tekrar karıştıracağım ve ununu yavaş yavaş ilave edeceğim. Unumu şimdi yavaş yavaş döküyorum. Tekrar çırpacağım. Daha sonra karıştıracağım. Yumuşak bir hamur istiyorum. O yüzden çok fazla katı yapmayacağım. Ele de yapışabilir. Kabıma biraz daha un ekledim hamuruma. Şimdi güzelce yoğuracağım. Şu an elime yapışıyor. Bu kadar un yeterli. Aşağıda tam ölçüsünü yazacağım. Hamurumu bu şekilde yoğurdum. Kıvamı çok güzel. Yumuşacık oldu. Şimdi en az bir saat mayalandıracağım. Üstünü streçle kapatıp daha sonra zaten diğer aşamalara devam edeceğiz. Hamurum güzelce mayalandı. Böyle 12 parçaya ayırdım. Şimdi şu şekilde açıyorum. Zaten yağlı olduğu için rahat açılıyor. Ve içine şöyle bir parça kaşar koyacağım. Şu şekilde kapatıyorum. Ve elimin şurasıyla şöyle bastırıyorum. Hepsine böyle aynı işlemi yapıp yağlı kağıdımı alacağım. Daha sonra zaten göstereceğim. Poğaçalarımı bu şekilde tepsiye aldım. 10-15 dakikada tepsi mayası yaptım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Böyle hepsinin üzerine yumurtamı sürüyorum, yumurta sarımı.
Bu şekilde tüm poğaçalarımı yumurta sarısıyla sürdüm. Yani yumurta sarısını sürdüm. Şöyle. 180 derecelik fırınımda 15-20 dakika pişireceğim. Ve pişirme süresi her fırına göre değişebilir. Ona göre siz de kontrol ederek pişirebilirsiniz. Şimdi artık fırına gönderiyorum. Benim poğaçalarım bu şekilde pişti. Şimdi çok güzel. Şöyle içini de göstereyim size. Yumuşacık. Kaşarı da gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetli günler sizinle olsun.